Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz
Şimdi sizinle annem buraya resim çiziyoruz.
artık
Okul gezgimizi biz de onları boyayacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Ne söylüyorsunuz siz? Ne söylüyorsunuz?
Bunu boyayacağım.
Evet. Cumhuriyetimizin 102.
Ay,
yılı kutlu olsun arkadaşlar. Ve biz bunun için bir etkinlik yapıyoruz.
kırmızı.
Evet.
Hadi gelin beraber yapalım.
Tamam.
Evet, biz boyamaya başladık. Hadi bakalım. Etkinliğimiz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Bu kırmızı mı anne, ne bu?
Aslan ne yapıyorsun?
Anne bu kırmızıya boyuyor ha.
Aslan bizi kesecek arkadaşlar.
Bu kırmızıya boyuyor anne.
Kırmızı değil anneciğim, kahverengi.
Yoksa bana kırmızı renk
Boyamaya devam et.
Ben buradan yapacağım.
geldi.
Boyamaya devam et annem. Hadi bakalım Nur.
Böyle bitmesi için böyle yaptım.
Tamam. Hadi güzelce boya bakalım. Bravo sana. Kim daha önce bitirecek bakalım.
Yarışma yapmıyoruz. Güzel boyamak için sabırlıyoruz.
Ya tabii ki yarışma yapmıyoruz. Çok güzel boyayın ama birazcık da hızlı boyayalım. Ne dersin Nur?
Ben bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet.
Ne ara bitirdim buraları da boyaysa.
Hani? Hepsini boyaman gerekiyor anneciğim.
En son çizgileri taşısak bir şey olur mu?
Tamam, taşırabilirsin. Hani tekrar keseceğiz ya onları.
Buradan keseceğiz değil mi? Buralardan kesmeyeceğiz.
Evet, keseceğim ben onları.
Tamam o zaman.
Sen taşır, sıkıntı yok.
Tamam, ben o zaman tas.
Evet, Mustafa Ali etkinliğin bir kısmını bitirmek üzere arkadaşlar.
Benim bayrağım budur değil mi anne?
Evet, o senin bayrağın.
Evet, sen kesmişsin biraz daha.
Ay.
Evet. Çok güzel bir şey yapıyoruz. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de bilmiyorum ne yapacağımızı.
Bayrağımızı sürpriz.
Ben boyarım öylesine.
Sürpriz size. Bayrağımızı dalgalandıracağız. Şanlı bayrağımızı dalgalandıracağız değil mi Nur?
Evet.
Dalga.
Nur sen ne boyuyorsun? Kız sen ne boyuyorsun öyle?
Bunu bu nasıl boyama anne? Ben hayatımda böyle boyama vermem.
<laughs> Evet, halledelim. Hadi hallederiz. Kenarları keseceğiz ya, bir şey olmaz.
Kes.
Hafsa Nur.
Hapsa ne yaptın? Bayrak o renkti.
Hafsa Nur, bayrağımız kırmızı renk ya bizim. Sen bilmiyor musun? Kahverengiye boyamışsın anneciğim. Sana tekrar baştan bayrak çizelim, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, Hafsa Nur'a yeni bir bayrak çizdik. Bu defa kırmızıya boyuyor.
Keşke bana da çizseydin anne. Ben yanlışlıkla şuraları boyadım.
Ama seninki yok. Hayır, güzel olmuş seninki.
Ama yoksa şuraları boyadım yanlışlıkla.
Annem pastel boya ya, o yüzden taşmış oralar sadece.
Peki.
Tamam, çok güzel boyamışsın.
Ben burayı da boyayayım.
Aslan. C E. Aslan da bize oradan C E yapıyor. <laughs> Aslan.
Ben bitirdim anne.
C E.
Anne ben bitirdim.
Tamam, hemen hallediyoruz. Hemen kesmeye başlayalım biz.
Ya.
Evet arkadaşlar. Buralar bayağı bir dağılmıştı. Biz şöyle bir temizledik.
Mama.
Eşyaları da kestik. Bayrağımızı kestik. Merdivenlerimizi kestik. Şimdi tekrar yapıştırmamız kaldı. Hemen yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bizim etkinliğimiz hazır. Hadi Mustafa Ali çek bakalım ipi. Gördünüz mü? Al bayrağımız nasıl dalgalanıyor. Ben aşağıya çekeyim şimdi tekrar. Evet böyle. Evet. Şimdi sen yukarı çek oğlum. Çek anneciğim ipi. Çek çek çek. Wow, çok iyi. Çok güzel olmadı mı? Çek anneciğim yukarıya doğru. Çek annem, bayrağı çek. İpi çek annem.
Çekiyorum çek.
Çek çek çek. Evet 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 evet. Harika. Çok güzel oldu. Biz çok beğendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hafsa Nur'unkini de yaptık. Bizim Cumhuriyet Bayramı etkinliğimiz hazır. Ne diyoruz? Cumhuriyet Bayramımızın 102. yılı kutlu olsun. Çekelim bayraklarımız dalgalansın. Hadi bakalım. Dalgalandırın bayrakları. Yuppi, oley. Bayrağımız hep dalgalansın. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yaptığımız etkinliği beğenmeyi unutmayın.
Ziline basmayı unutmayın.
Evet, yorumlarda buluşalım arkadaşlar.
Güle güle.